Bu videoda sadece valizimi yerleştirmeyeceğiz. Aynı zamanda burada giderken size neler lazım oluyor bunlardan da bahsedeceğim. Bunun da içerisine birlikte bakacağız. Hepsini beraber yerleştireceğiz ve içine bakacağız arkadaşlar. Valizimi açtım. Ben bilgisayarımla alakalı şeyin içerisinden tuz kitaplarım çıkıyor. Ve böylece valizim boşalmış oldu. Ütü getirebilirsiniz. Oda açacağı ve ayakkabı çekeceği de getirebilirsiniz. Ya mesela beyaz önlük konusuna gelince onun haricinde bir önemli şey de arkadaşlar. Sonrasında en önemli şeylerden birisi üçlü priz. Şimdi kol çantamda neler var ona bakalım. Yeni bir video ile herkese merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İsmim Ceyda Nur. Beni ilk defa izliyorsanız Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi 6. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere gördüğünüz gibi valizimden de bir valiz videosu çekeceğim. Bu videolarımı daha önce de eğer beni izliyorsanız şu yorgun ifademden de anladığınız gibi memleket dönüşü çekiliyor ve sizler tarafından çok seviliyor. Hatta daha önceki videolarım, valiz videolarımda 100 bine yakın izlenmişti. Hazır sizlerin de tercih dönemiyken ve herkes üniversiteli olacak bu yılda yine her yıl olduğu gibi ben de sizlere böyle bir valiz videosu çekeyim dedim. Birazcık yorgunum, kusura bakmayın çünkü yoldan geldim ve çok uykusuzum. Ama çok fazla geciktirmeden de bu videoyu çekmek istediğim için hemen daha gelir gelmez sizlerle bu videoyu paylaşıyorum. Makyaj falan yapmadım çünkü doğal bir video olsun istiyorum ve sizlerle beraber valizimi yerleştirelim istiyorum. Bu videoda sadece valizimi yerleştirmeyeceğiz. Aynı zamanda bir yurda giderken size neler lazım oluyor bunlardan da bahsedeceğim. Çünkü birçok kişi şimdi valiz hazırlayacak, üniversiteye gidecek veya işte sizler de gitmediyseniz de siz de gideceksiniz. Bunlar hakkında da fikriniz olsun istiyorum. Ben valizimi açmadan önce annemin koymuş olduğu yaprak sarması falan vardı. Onları dolaba kaldırdım. Her zaman bunu söylüyorum. Yiyecek içecekleri kaldırdım çünkü bozuluyorlar ve hani onları göstermeme gerek yok diye düşündüm. Kol çantam vardı. Bunun da içerisine birlikte bakacağız. Hepsini beraber yerleştireceğiz ve içine bakacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Valizimi buraya yere açacağım. Çünkü odam birazcık dar. Başka yerde yok. Şu şekilde valizimi açtım. Valizimin içerisinden öncelikle bilgisayar çantam çıkıyor. Bunun içerisinde neler getiriyorum onlardan bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar öncelikle bilgisayar çantanız, bilgisayarınız, tabletiniz, neyiniz varsa mutlaka yurda getirin. Ben bilgisayarımla alakalı şeylerim işte kulaklık, şarj aleti, işte ekran silme bezi, işte ne bileyim mouse'dur, mouse koymak için şeydir, işte hard disk falan. Bunların hepsini bu gördüğünüz çantama koyuyorum. Ve bu çantamı tabii ki de yanımda getiriyorum. Daha sonra bunun içerisinden ayakkabılarım çıkıyor. Gördüğünüz gibi spor ayakkabılarım falan çıkıyor. Sizler de mutlaka gelirken ayakkabılarınızı getirin. Şunun içerisinde de yine başka türlü tarz, işte babet tarzı falan ayakkabılarım var. Bunlar böyle ayakkabı çantalarım.
Ayrıca yurda gelirken mutlaka yanınızda terlik getirmeyi unutmayın. Banyoya, duşa girerken veya odanızın içinde dolaşırken eğer odada halı yoksa terliğinizi kullanırsınız. Ki çoğu insan yerde halı bile olsa terlikle kullanıyor. Mesela ben. Daha sonra içerisinden güneş gözlüklerim çıkıyor. Bunları zaten bir önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Sima ile birlikte almıştık birkaçını. Onlar çıkıyor. Bunlar burada dursun. Sonrasında valizimin içerisinden gördüğünüz gibi bir tane çanta çıkıyor. Bu çantayı sizlerle birlikte almıştık bir videomda. Eğer izlemediyseniz şuraya bırakırım, oradan bakabilirsiniz. Sonrasında TUS kitaplarım çıkıyor. Ve bu TUS kitaplarınızı falan getirmeyi unutmayın. Kalemlik falan, kalemleriniz, silginiz falan onları da getirin arkadaşlar. Daha sonra tabii ki bolca miktarda kıyafet çıkıyor. İşte kot pantolon, tişört falan. İşte pijama getirmeyi unutmayın. Ben pijamalarımı falan da getirdim. İşte şu da diğer aldığımız şey, çantaydı. Şöyle gördüğünüz gibi bolca pijama çıkıyor. Odada giymek için böyle elbise falan getirebilirsiniz. Ya da küçük şortlarınızı getirebilirsiniz. Şimdi siz sıkılmayın, ben bunları hızlıca yerleştireyim. Ve böylece valizim boşalmış oldu. Valizimi yerine götürüyorum ben. Şurada dursun bu. Ben bir yandan kıyafetlerimi yerleştirip bir yandan da sizlere tavsiyede bulunmak isterim. Böylece daha da az sıkılmış olursunuz. Arkadaşlar kıyafetlerinizi getirirken hani dönem 1, 2, 3'te çok bir farkı yok. Çünkü amfi dersiniz oluyor ve hani amfiye istediğiniz kıyafetle gidebilirsiniz. Sadece laboratuvar derslerinde o da haftada 1-2 falan oluyor. Bazen ikinci sınıfta fazla oluyor mesela lablar. O lablarda da beyaz önlük giyiyorsunuz. Onun haricinde içine istediğiniz gibi yine giyinebilirsiniz. Yani o bakımdan herhangi bir kıyafet şeyiniz yok. Ama dönem 4 ve 5'e geldiğinizde artık dahiliye stajında mesela scrubs giyinmek zorunlu. Servislerde özellikle. Onun haricinde polikliniklerde falan da yine aynı şekilde kıyafet üzerine şey giyinebilirsiniz. Beyaz önlük giyinebilirsiniz. Ama bir tık daha şık giyinmeniz bekleniyor. Özellikle hani sözlü sınavlarda falan erkekler takım elbise, kravat, gömlek giyiniyor. Kızlar da daha çok elbise, etek falan giyiniyorlar. Ben şimdi şöyle yapıyorum. Gömlekleri bir yere, tişörtleri bir yere, eşortmanları ve elbiseleri ayırıyorum şu an. O şekilde. Onun haricinde tabii ki de yurda gelirken şeyi unutmayın. İşte duş malzemelerinizi, işte bornozunuz, havlunuz, şampuanlarınız, işte saç kremleriniz, tarağınız, diş fırçanız, mutlaka bunları unutmayın. Yani temel bir bakım malzemesi olduğu için lazım.
Onun haricinde işte çoraplarınızı, iç çamaşırlarınızı, onları da kesinlikle unutmayın. Mevsime göre hangi şeyi giyiyorsanız işte kaban falan, onları zaten unutmazsınız diye düşünüyorum. Onun haricinde işte yastık yüzü getirebilirsiniz. Yurtlarda oluyor hepsi ama yine de hani kendi yastık yüzünüzü kullanmak istiyorsanız, ki ben öyle yapıyorum, getirebilirsiniz. Başka ne getireceksiniz?
Editlerken aklıma geldi, yastık getirebilirsiniz.
İşte kızlar şey yapacaklar tabii ki de, tokaydı işte, makyaj malzemeleriydi falan filan, onları getirecekler. Onun haricinde odanızda kullanmak için hani birçok yemekte faydası oluyor ya da çay kahve yapmak için kettle getirebilirsiniz. Ben getirdim. Ütünüzü getirebilirsiniz. Normalde yurtlarda ütü oluyor ama en alt katta falan oluyor. Hani her gün her gün de sabah mesela aceleniz var. Üstünüzü kıyafetinizi ütüleyeceksiniz. Aşağı inmek istemiyorsunuz. O yüzden ütü getirebilirsiniz. Mesela soda açacağı ve ayakkabı çekeceği de getirebilirsiniz. Ben bu ikisinin de konusunda çok şey yaşamıştım. Ya keşke getirseydim falan diye. Sonra neyse ki getirdim. Yani mutfakta kullanmak için işte şey getirebilirsiniz. Tabak, işte bardak, çatal, bıçak, işte tencere, tava. Onları getirebilirsiniz. Güzel olur yani. Denizli bir yerde okumaya gidiyorsanız eğer, arkadaşlarınızla beraber denize gitmek istiyorsanız falan ona uygun mayonuzu falan getirirsiniz. <laughs> Çok saçma oldu ama. Yani işte kalem, silgi, onları unutmayın en çok. Başka da etrafıma bakıyorum ne lazım diye. Ya mesela organizerlerinizi falan getirebilirsiniz masanızı organize etmek için. İşte boş defter mutlaka getirin. Çünkü hep lazım oluyor. Aklıma geldikçe eksikler falan varsa onları da eklerim. Kendinize uygun bir tane orta boy, bir tane büyük boy. Benimki büyük boydu. Bir tane orta boy, bir tane küçük boy. 3 tane valiz alırsanız o da yeterli olur diye düşünüyorum. Yani götüreceğiniz şeyin boyutuna göre en büyük boy, orta boy veya küçük boy götürürsünüz. Ben genelde hep orta boy kullanıyordum ama orta boy valizim sonra bozulduğu için şimdi büyük boya geçtim. Büyük boy kullanıyorum şu an. Ya mesela beyaz önlük konusuna gelince bizim okulumuz beyaz önlük veriyor. Ama sizinki vermiyorsa eğer, ilk okul başladığında bizim okul hediye ediyordu. Ama belki vermiyordur. Bir tane beyaz önlük sizin işinizi görecektir ilk 3 yıl için. Zaten hazırlık okuyacaksanız hiç ihtiyacınız yok. Şu eşortmanlar şeyin altına koyulacak. Yatağın altına. Pantolonları da alta koyacağım. Şu elbiselerden de bugün şunu giyebilirim. Ya da şu kırmızıyı. Onun haricinde bir önemli şey de arkadaşlar, mutlaka getirin diyebileceğim. Şu kapının arkasına astığım askılar var ya, mutlaka onlardan alın. Yani gittiğiniz yerden de alabilirsiniz ama evinizde varsa getirin bence. Çünkü onlar çok kullanılıyor. Yani kabanlarınızı falan asıyorsunuz. Ayna getirmeyi unutmayın. Sonra işte cımbızınızı falan getirmeyi unutmayın. Tırnak makasınızı getirmeyi unutmayın. Bunlar da çok önemli. Yani bunlar <laughs> hep lazım. Gittiğiniz yerden de alabilirsiniz ama dediğim gibi varsa getirin.
Sonrasında en önemli şeylerden birisi üçlü priz. Bunu mutlaka getirin çünkü yatağınızın yakınında priz olmayabiliyor ve hani ihtiyacınız olabiliyor ya da birden fazla şeyi aynı anda takmak istiyor olabilirsiniz. Bunu getirin. Yavaş yavaş aklıma geliyor. Perdeyi kapattım, içerisi çok sıcak olduğu için güneşten. O yüzden dolayı da böyle bir turuncu çıkmış. <laughs> Şimdi de sırada masam var. Masamı yerleştirelim arkadaşlar. Şimdi bir de içinden valizimin şu çıktı ama siz görmediniz çünkü onu göstermeyi unuttum. Bunun içerisinde benim makyaj malzemelerim var. Yani hani Kayseri'ye falan giderken götürdüğüm şeyler. Bunları yerleştirdim. Güneş kreminizi falan unutmayın mesela. İlk 3 yıl kızlar için söylüyorum, oje sürmek serbest ama 4, 5, 6'da falan kızabiliyorlar arkadaşlar. Hatta kızıyorlar yani. O yüzden ona göre asetonuzu falan unutmayın. Lens falan getiriyorsanız lens suyunuzu falan unutmayın. Lens kutunuzu. Bu da bu şekildeydi. Şimdi kol çantamda neler var ona bakalım. Laptopumu buna koymuştum arkadaşlar. İşte yaka kartım falan var. Kolonyam var. Akmasın diye böyle poşete koymuştum. Göz damlam falan. Ha bu arada göz damlası demişken ilaçlarınızı falan unutmayın arkadaşlar. İşte mutlaka yanınızda bir ağrı kesici, işte bir ateş düşürücü veya işte ne kullanıyorsanız onları da getirmeyi unutmayın. Buzdolabı oluyor zaten. Parfümlerinizi, deodorantlarınızı falan da getirmeyi unutmayın. Aklıma o da <laughs> geldi şu anda. Bu şekilde arkadaşlar yani benimki böyle yani. Gördüğünüz gibi valizimizi de yerleştirdik. Böyle kısa küçük bir bilgilendirici video olsun istedim sizler için. Onun haricinde işte unutmamanız gereken şeyleri de söyledim. Bunları unutmayın. İşte bir tane nemlendirici mutlaka getirin yani. Ne olur ne olmaz. Zaten her şeyinizi burada alırsınız onun haricinde. Ama hani hayati öneme sahip olan şeyleri unutmayın. O şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.